Yaşamak için düşlerine karşılık kazanılan kazanım. Tanımlanması en güç kelime. Kalıplara sığdıramaz kendini. Daha çok alır ömründen istediğini. Peki bizim hayatımız? Yaşamak için neler verdik? Neler kazandık karşılığında? Neden memnun değiliz kazandıklarımızdan?
Yüzlerce yıl önce, yarın, sonraki gün, yüzlerce yıl sonra değiştirecek insanlardır. İyilik adına, güzellik adına, yenilik adına. Üniversitemizin Genç İyilik Kulübü'nü de bu manada tebrik ediyorum yaptığı çalışmalardan dolayı. Ne güzel isim işte, Genç İyilik. Benim rahmetli dedemin sloganıydı. Yardım etmek üzere uzandığınız her el kendi elinizdir derdi. İnsan birine yardım için elini uzatıyorsa o kendi elidir. Birinin de elini çekip onu düşürmeye çalışıyorsa o da kendi elidir. O yüzden bilmemiz lazım ki iyilikten başka bir yolumuz, iyilik yapmaktan başka bir çaremiz mevcut değil. Birbirimizle kardeş olarak omuz omuza bu toprakların ruhunu taşıyarak kendimizle birbirimize destek olmak mecburiyetindeyiz. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir insanın acısına tahammül edemeyecek evrensel bir inanca ve düşünceye sahibiz. Bizim topraklarımızda olsun ya da olmasın. Bizim inancımızdan olsun ya da olmasın. Beni Adem bir yerde acı çekiyorsa o bizim acımızdır. Çünkü inandığımız Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bir insanı haksız yere öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir. Bir insana hayat vermek de bütün insanlığa hayat vermek gibidir. Ölmeden önce ne yapacaksak yapalım. Öldükten sonra zaten bir şey yapamayız. Dünya defteri kapanınca, hayat sona erince isteseniz de bir şey yapamazsınız. Bu yüzden eskiler der ki, ömür insana verilmiş en kıymetli hazinedir. Bir şeyler yapabilmek ve üretebilmek için iyilik adına ve güzellik adına. Bir bölüm okuyoruz, o bölümden mezun olacağız, hayallerimiz var elbette. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Milletlerinin, devletlerinin ve milli menfaatlerinin dışında bireysel hedefleri olanlar, o millet, o devlet yıkılınca onları da kaybederler. Bizim hiçbir bireysel hedefimiz bir millet, bir devlet, bir çapı, bir çatı, bir yapı olmadan gerçekleşmez.